Acılar karşısında dayanma gücünü yitirmeyen anlamına gelen bir tabir.
Dirayetli diyeceğim ama çok uzun oluyor.
Gibi bir şey. Nokta nokta ol.
A, şey, Metin.
Metin doğru cevap. Beş harflerdeyiz hala. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Bazı yörelerde kümes hayvanlarının civcivlikten çıkmış yavrusuna verilen isim.
Aa, cü-
Harf alın.
harf alayım.
Aldık. F.
Cü- harf alayım.
Aldık. İ.
Maalesef harf alacağım.
Aldık bir tane daha. R. Gerçekten editör roket yerleştirmiş buraya.
Aa,
Ee, bir tane daha harf alabilirsiniz çünkü zor bir kelime.
alacağım. Bir tane daha harf alacağım.
Evet. K. Daha durdurun uydurun artık.
Ferik, Firik.
Ferik doğru cevap. Gerçekten enteresandı. Altı harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Kaynatılıp kurutulduktan ve kabuğu çıkarıldıktan sonra kırılan buğday.
Harf alayım.
Aldık. U. Basit düşünün.
Aa,
Pilavı olur.
bulgur.
Bulgur doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli yine tek kelime bakalım. Çoğunlukla valilerce yönetilen ve yönetim bakımından bir tür bağımsızlığı olan idari bölge.
Evet, ilçe köy. Ma, a, a, şey, um, eyalet.
Yok, bizde yok bu. Eyalet doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Mastarla biten bir cevap istiyoruz şimdi de. Bakalım soruya. Mecaz anlamda ne yapacağını kestiremez, nasıl davranacağını bilemez durumda kalmak.
Hmm, mastarla bitiyor.
Aslında biz bunu e, nokta nokta kalmak olarak şey yapıyoruz. Orada da mastar kullanmıyoruz bu kelimede. Tuhaf bir kelime.
Ben bir harf alacağım.
Bir harf alırsanız faydası olacak. P.
Ne yapacağını kestiremez.
Böyle nokta nokta kalmak.
A, e, A,
Ha o. Ha. Evet.
A, hmm, harf alacağım.
Çok süre gitti. Gözde Hanım. Harf aldık. Ş.
Ap, apiş, apaş, apuş kalmak.
Evet. Yok. Hayır. Hayır. E, durdurun uydurun.
Apeş, apaş kalmak.
Ha? Hayır.
Apoş, ay, <laughs>
Tek kelime zaten. Evet.
ay, apışmak.
Söyle. Apışmak doğru cevap.
Gözde Hanım, iki bin dokuz yüz puanımız var. Yarışmanın tam ortasındayız. İyi bir puan bu. Ee, şimdiye kadar sekiz harfe ihtiyacınız oldu. Umarım bundan sonra daha azına ihtiyacınız olur ama bir dakika yirmi dört saniyemiz kaldı.
Tamam.
Süremiz biraz az ama artık bundan çok korkmuyoruz. Yani kırk dört saniyede son soruya kadar giden yarışmacımız oldu.
Tamam.
Ee, dolayısıyla son soruyu görürüz ama çok hızlanmamız lazım. Ee, o kadar. Başka diyeceğim bir şey yok.
Daha, daha hızlı harf isteyeceğim. İstersem.
Hah, yani ben de daha hızlı okuyorum zaten.
Okey. Tamam.
Yedi harflerle devam ediyoruz. Bir sıfat soracağız şimdi. Gelsin bakalım nasıl soracağız. Acınacak kadar kötü durumda bulunan, biçare. Ay yazık gibi.
Ga- gariban, ım, kötü durumda bulunan bir çare.
Hayır. Evet.
Harf alacağım bir tane.
Aldık bir tane. Ve aciz. Şey böyle bir kavga ettiniz çok yakın bir arkadaşınızla ve ondan hiç hoşlanmıyorsunuz.
Evet.
Yaptığı şeyi de çok küçümsüyorsunuz. Nokta noktasın sen dediniz ve arkanızı döndünüz gittiniz.
Hayır, harf alacağım. Hiç aklıma gelmiyor.
Hayır, hayır demediniz, harf aldınız. Süre gitti. Durdurun artık. Evet.
Ee, zavallı.
Zavallı doğru cevap.
İnanmıyorum.